Mesele neydi? Ee, şimdi niye öyle dedin? Dedin ki hani e, konsey için, konsey oyunu için gerekli teknoloji temin edilse bile hem eski tadı olmayacaktır dedim. Hem de ağzınızın tadını bozacaktır dedim. Bu ne demekti? Şimdi Avrupa'da teknoloji vardı. Avrupa bazı şartlar doğrultusunda Türkiye'ye teknoloji vermeyi kabul ediyordu. Ama Avrupa'nın teknolojisi sıkıntılıydı. Ee, dil reseptörlerini bozuyordu. Anladın mı? Teknoloji dil reseptörlerine falan, şimdi istihbarat geliyor. Dil reseptörlerine falan zarar veriyordu. Amerika'daki teknoloji iyiydi. Ee, sağlığa çok zarar değildi. İyiydi yani ama A B D'de masasına davet ediyor. A B D'nin masasına katılırsak A B D ne derse onunla ticaret yap derse onunla yaparsın, buna yani anladınız mı? Böyle olunması gerekiyordu. Ama İsrail de buna karşıydı. A B D'nin masasına oturmamıza karşıydı. Şimdi bizim A B D'nin masasına oturma bilmemiz için Türkiye'de konsey kurmamız gerekiyordu. Anladınız mı? İşte o cümle, Twitter'daki o cümle tam olarak buydu. İşte alın size mesele neydi? Peki aslanların çoğu neden karşıydı? Aslanlar teknoloji istiyordu. Teknolojiyi verin, o zaman izin vereceğiz. Yoksa Polatları göndeririz. Verirseniz teknoloji, Polat'ı Mehmet Karan'la yaparız. Anladın mı? Aslanlar bu düşüncedeydi ve Türkiye'deki teknoloji yurt dışına, yani görüyorlar şimdi ben, ben ta dokunmatik ekranları ta karken <laughs> var, anladın mı? Anladın mı? Türkiye'liler böyleydi ama o cümleyi ben kullandım kıdemli subayken, yani konsey oyunu için gerekli teknoloji temin edilse bile dedim. E, hem eski tadı vermeyecektir hem de dedim ağzının tadını bozacaktır. Çünkü burada daha çok Avrupa bazı şartlar koşmuştu ve Avrupa'nın şart, Avrupa daha az, daha kolay şartlardı filan ama teknolojisi zararlı bir teknolojiydi. E, evet, istihbaratlar geliyordu. Dil reseptörlerine zarar veriyor. E, ne olacak? Yani yemek hani bok gibi olmasa, kaliteli olsa filan yine o yemek sana bok gibi gelecekti. Bunun için ne yapman gerekiyordu? Uzun bir süre aç durduktan sonra dil reseptörleri normalleşiyor. Sonra yemeği biliyorsun, hı, bu çok güzelmiş aslında diyorsun, anladın mı? Şimdi bu dil reseptörlerini bozan işte Avrupa teknolojisiydi o ara gelen istihbarata göre, anladın mı? Şimdi burada Rusların neredeydi? Ruslar bizim A B D'den teknoloji alıp kendilerine vermemizi istiyordu. İşte Ruslardan destek bu yüzdendi. Ben beş yaşındayken <laughs> kıdemli subay Ferolken ya işte mesele yen, işte mesele budur yani, yani bu değil mi yani. <laughs> Ya biz burada subay olduk da bildiğimiz vardı olduk. Burada biz kıdemli Polat'ız da niye bizi kıdemli Polat, Polat yaptılar, anladın mı? Ama ne oldu? Ne oldu?
Genelde e, Türkiye <laughs> valla Türkiye'yi aslanlar bir yani dedim bence iken bir konsey vardı. Yani sanırım en iyi konseyleri oydu. Ama onun en iyi konsey olması nedeni yine benim Aronlardı. Kılıçtı. Yani kalpazandı. Ta öncelerinden bahsediyorum. Şimdi o nasıl dağıldı? Görünürde Aselsan yüzünden dağıldı ama dağıtan Ergenekon'du. Şimdi ben Twitter'da anladım, Ergenekon Ergenekon örgütü tarafından konseydir masalarda bok yoluna gittirildi. Anladın mı? O dönem yani zaten G'ken ben Ergenekon ismini bir duyuyorum ama daha çok ilk duyduğumda dediğim gibi İsrail'in orada bir boğaz yapıyorduk. Boğazı yapma tehdit edildim yani. Sonra uçaklarla <laughs> bir operasyon yaptırdım. Siz kimi tehdit ediyorsunuz? <laughs> Sonra koyayım. <laughs> Dermişim yani şey olarak. Neyse işte mesele yani e, e, mesele e, budur. Buydu. Bir mesele buydu. Yani, yani en bir yerde birçok meselenin birleşip tek bir meseleleşiyor ya. İşte o tekleştiği noktalardan biri de açıkçası buydu. Ee, o yüzden ben de o şekilde dedim. Yani A B D teknolojisini mi alacaksın, Avrupa teknolojisini alacaksın, İsrail A B D teknolojisini istemiyor. Ruslar A B D teknolojisini alın diyor. Sonra bize verirsiniz. Komşu da pişer, bize de düşer diyor Ruslar. A B D teknolojisini alabilmek için A B D'nin masasına oturmak gerekiyor. Bu da A B D nereye yollamalı derse, nereye, kimle ticaret yap derse onunla yapma anlamına geliyor. Ve A B D'deki masaya oturmak için de Türkiye'de konsey kurmak gerekiyordu. Ee, vesaire kurallar ve işleyiş babında böyle bir şeydi durumlar. Ama Aslanlar ve e, Ergenekon mızıkçıydı galiba. E, ya da artık ne dersiniz bilmiyorum. E, aslanlar öyle yani. <laughs> Şimdi hepsini aslanları Tugay üstlerine girip çıkarken <laughs> gördün mü? <laughs> Dermişim. E, yani daha çok Tugaylara bağlı oluyorlardı ama öyle diyeyim yani. Vesaire. <clears throat>